Belediyecilik anlayışımız kapsamında sağlık hizmetleri bizim için çok kıymetli. Sağlık konusunda yapacağımız projelerle birlikte Çankaya hemşehrilerimize hizmet edeceğiz. Özellikle ilçemiz sınırları içerisinde yaşayan, günlük ihtiyaçlarını karşılayamayan ve ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı belediyemizin sağlık hizmetleriyle birlikte desteklemeyi planlıyoruz. Bu kapsamda evde bakım hizmetleri, evde sağlık hizmetleri, yine evde ağız ve diş sağlığı bakımı gibi konularda Çankayalı hemşehrilerimizin yanında olmak istiyoruz. Engelli vatandaşlarımız burada çok kıymetli. Sadece ilçemiz sınırlarında 60 bine yakın engelli vatandaşımız bulunuyor. Tüm engelli vatandaşlarımızın özellikle nakil noktasında yine yanında biz olacağız. Neden olmasın?